Evet, herkese selamlar. Nasılsınız? Aklımızdaki kişi bizi özledi mi? Bizsiz ne durumda diye kolektife niyet olarak kartlarıma bir sormak istedim. Bakalım yeni gelen destemle aklımızdaki kişi ne durumdaymış? Bir şarkı vardı, bilir misiniz? Güneşimi kaybettim diye. Tam da o halde, biliyor musunuz? Şu an sizin yoksunluğunuzu ve sıkıntısını çekiyor. Şu an kendini gerçekten evsiz barksız biri bir şekilde kalmış gibi hissediyor. Ve diyor ki o benim güneşimdi, ben güneşimi kaybettim. Yani ona kim ne yaparsa yapsın, kim ne adım atarsa atsın ya da el uzatırsa uzatsın hiçbir şekilde umursamıyor. Şu an zaten modu da depresyonda, hiçbir şekilde keyfi yok. Her şeye hayır diyor. O şekilde bir durumun içinde dedi kartlarım. Görüyorsunuz, yorgunluk, bitkinlik ve özgür olmak istemek dedi. Dengeli olmaya çalışıyor bazı şeylerde. İşte işle ev olabilir ya da hayatıyla kendisi arasındaki denge olabilir. Ve diyor ki keşke ilk adımı sen atsan. Ay, aynen oldu canım, tamam. Yani sen hiçbir şey yapma, sen otur orada bekle. Adımları hep karşı taraftan bekleyin. Arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle bu ilişki içerisinde geçmiş yaşamlar bağlantısı olabilir ya da bir karmanın temizlenmesi olabilir. Karma temizliğinden dolayı yan yana gelmişsiniz olabilir. Ama şu an aklınızdaki kişinin bir pişmanlığı var. Belki de siz de bu ilişkiye başladığınız için ya da onu sevdiğiniz için pişmansınızdır. Ya da böyle şeyleri yaşadığınız için ya da size yaşattığı için pişmansınızdır. Kendinize uyana uyduğu şekilde alın. Ama aklınızdaki kişi bize çok değer veriyor. Bunu söyleyebilirim. Bizi değerli görüyor ve hiç kimseye benzemeyen, yani herkesten farklı ve özel bir yere koymuş durumda ve size de zafer kazanmak istiyorum diyor. Ama aynı şekilde de gururu ve kibiri elden bırakmıyor. Ben adım atmayayım, o bana adım atsın. Keşke adım atsa diye düşünüyor ve sorunlardan, sorumluluklardan kaçan bir yapıda şu anda. Ve dediğim gibi, ilk önce de dediğim gibi deste son kartlarımı da aldım. Hayatıyla kendisi arasında ya da iş dünyasıyla zihni arasında denge kuramıyor. Kalbiyle kendisi arasında denge kuramıyor olabilir. Zaten burada psikolojisi bozulmuş bir insandan bahsetmiştik. Ve konuşturma kartında da görüyorsunuz, psikolojim çok bozuk. Zor günler geçiriyorum. Keşke yanımda olsan. Yani sizi dediğim gibi aklınızdaki kişi bir güneş olarak görüyor ve diyor ki ben güneşimi kaybettim. Aldık, kabul ettik, şifa olsun.